Ee, burada Tanju Bey'in bir konuşması vardı, ona bakacaktık. O ne oldu, niye kayboldu o? Hah. Ona da bakalım. Tanju Özcan ee, belediye toplantısında şöyle bir konuşma yapıyor belediye meclisinde.
Faiz konusuna da bir noktayı koyalım. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanındayım. Vallahi faiz haram. Bakara suresi
Ya böyle bir konuşma yapmış. E, muhtemelen şey tiye alıyor, dalga geçiyor ama çok da belli olmuyor dalga geçtiği, onu söyleyeyim. Bence ironi yapıyor. Yani belli bence ironi yaptığı ama bazıları hayır ironi değil gerçek falan yazmış. Yani böyle biraz arada kalmış millet.
Vallahi faiz haram. Bakara suresi Nas'a sormaya da gerek yok. Bakara suresinin iki yüz yetmiş beşinci ayetinde Allahü Teala o kadar açık söylüyor ki faizciler diyor asla cehennemden çıkamayacaklar diyor.
Arkadaşlar ben ironi diyorum zaten. Şey dediğim hani millet arada kalmış dediğim altta bazı yorumlarda vesaire öyle yazmışlar. O yüzden onu söyledim.
O Merkez Bankası Başkanı derhal faizi düşürmeli. Sıfıra düşürmeli. Kurtulalım faizden ya, ne olacak? Dolar yükselirse yükselsin. Milli Kurtuluş Savaşı'nda faiz indirme noktasında ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın en yakın silah arkadaşı olarak görev almaya hazırım.
<laughs> Ben burada koptum mesela. <laughs> Cumhurbaşkanı'nın en yakın silah arkadaşı olarak.
Milli Kurtuluş Savaşı'nda faiz indirme noktasında ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın en yakın silah arkadaşı olarak görev almaya hazırım. İsraf etmeyin diyor. yetmiş beşinci madde ne diyor? Cehennemden asla çıkamayacaksınız diyor. Vallahi Sayın Cumhurbaşkanı'nın başlattığı ekonomik kurtuluş savaşında ben Bolu Belediye Başkanı olarak kendisinin yanındayım. Allah yar ve yardımcısı olsun. Ben Türkiye'de sıfır faiz görmek istiyorum. Faiz düzeninden, faizcilerden sıkıldım. Bir avuç
Tweet mi atmış bununla alakalı? Ne demiş? Ha şey, e, izahı olmayan şeyin mizahı olur minvalinde bir şey sanırım. Okey. Evet, biraz, millet biraz yanlış anlamış çünkü. Evet.
tefeciye Türkiye'yi mahkum edenlerden sıkıldım. Derhal Merkez Bankası Başkanı ya istifa etsin ya da bir kararnameyle faizler sıfıra düşsün. Bana ne? Dolar yüz liraya mı çıkacak? Ben faizin derdindeyim kardeşim. Enflasyon sonuçtur. Sen bilmezsin bu işleri. Faiz sebeptir. Faiz düşecek. Faiz düşmeden hiçbir şey olmaz. Tamam. Bırakın adam düşürsün faizleri. Niye, ne bu direniş ya? Ne diye, niye diye direniyor bu Merkez Bankası Başkanı? Bizim parti sözcüsüne de kızıyorum ya. Faiz düşmesi diyor, yanlış diyor. Nesi yanlış Sayın Öztürk? Ben de ekonomistim.
Oğlum bu arada dedim yani biz anladık, aa ironi vesaire dedik ama hani hi, yani halkın ciddi bir kısmı Bolu Belediye Başkanı'nı tanımıyordur ve bununla ilk defa görseler ciddi sanabilirler. Gerçekten.
Ya bazı insanlar vardır böyle hani taşak geçer ama hani ciddi mi yoksa dalga mı geçiyor falan böyle pek ayırt edemezsin. Bence bu öyle bir konuşma olmuş. En yakın silah arkadaşı.
Ben de ekonomistim diyor. Enflasyon sonuç. Bırak adam faizi düşürsün ya, o, o konuda haklı. Tayyip Bey'e sonuna kadar destek veriyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Faizleri sıfıra çeksin. Bu ülkeyi, bu ülkeyi kısa zamanda refaha ulaştırsın. Ben kendisinin bu konuda samimi olduğunu biliyorum. Faizleri de en kısa zamanda sıfıra çekmesini bekliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Her sabah, her sabah Sayın Erdoğan için son birkaç gündür dua okuyorum.
<laughs> Gümledim.
Yardımcısı olsun diyorum. Her sabah, her sabah Sayın Erdoğan için son birkaç gündür dua okuyorum evden çıkarken.
Oh oh oh, Allah kolaylık versin. Ah mis. Evet, <laughs> Tanju Bey böyle bir açıklama yapmış arkadaşlar. Kesinlikle katılıyoruz. Ee, ekonomi alanındaki bu e, milli mücadelede de ben de varım diyorum. Ee, Sayın Tayyip Başkum'un yanındayım. Recep Brom, merak etme, destekliyorum seni. Bence de faizle savaş verilmeli abi. Girelim kalkan malkan kılıç ne varsa, çok haklısınız. Ben de varım diyorum. Emrullah kardeşim sen de varım diyor musun? Mahmut kardeşim mesajını aldım. Daha güçlü bir Türkiye için ben de varım diyorum. Hikmet kardeşim sen de varım diyor musun? Nurullah kardeşim mesajını aldım. Daha güçlü bir Türkiye için ben de evet diyorum. Lokman kardeşim sen de evet diyor musun? <laughs> Ya o video çok cursed bir video. Ee, ilk izlediğimden beri gerçekten aklımdan ve hayatımdan asla çıkmıyor abi. Bilmeyenler için şöyle bir minik göstereceğim. Sen de var mısın yazsam şöyle. Oo, aşağıda ben çıktım. Siyasal İslam beni ateizm etti. Yazıklar olsun. Bak bu.
Kaderin üstünde bir kader vardır. Bir hisar vardır.
Cumhurbaşkanım mesajınızı aldım. Büyük Türkiye ve güzel yarınlar için ben de evet diyorum. Yunus kardeşim sen de var mısın?
Harun kardeşim mesajını aldım. Büyük ve güzel bir Türkiye için ben de varım. Rahman kardeşim sen de var mısın?
Mesajını aldım Yunus abi. Ben de güzel yarınlar için evet diyorum. Sen de evet diyor musun Mehmet kardeşim?
Ya oğlum ya biri mesaj diyemez mi? Kimse mesaj diyemiyor. Ve şu an ne yapıyorlar? Çok merak ediyorum. Şu an hayatları nasıl gidiyor?
İkinci de atıyor.
Meşazını aldım Rahman kardeşim. Güçlü ve büyük Türkiye için ben de varım. Sen de var mısın Halil kardeşim?
Meşazını aldım Mehmet kardeşim. Güzel ve mutlu yarınlar için ben de evet diyorum. Sen de evet diyor musun Selman kardeşim?
Meşazını aldım Halil kardeşim. Güçlü ve mutlu yarınlar için ben de evet diyorum. Sen de var mısın Sami kardeşim?
Meşazını aldım Selman kardeşim. Büyük Türkiye için ben de varım. Meşazını aldım Selman kardeşim. Büyük Türkiye için ben de varım. Mustafa abi sen de var mısın?
Evet Sami kardeşim. Ben de meşazını aldım. Büyük Türkiye için ben de evet diyorum.
Kimse mesaj diyemiyor. Abi düzgün konuşan C H P'lidir. Herkes meşaz diyecek. <laughs> Böyle anlaşmamız böyle. <clears throat> Şey vardı ya reis, internet işte ne YouTube yasaklandığında mıydı neydi? Reis aç vallahi canımız sıkılıyor, kitap okuyor okuya C H P'li olacağız. <laughs> Bu da onun gibi düzgün konuşan C H P'lidir abi, meşaz diyeceksiniz. Kendinizi belli edebilmek için. Eyvallah geç.